Hello and welcome to Climate Now, our unique monthly update on what's really happening to our planet.
Merhaba. Her ay dünyadaki iklim ve çevre olayları ile ilgili gelişmeleri derlediğimiz Climate Now programına hoş geldiniz.
Coming up in the program, we have a special focus on melting ice, rising sea levels, and what it means for you and me.
Bu hafta buzulların erimesi ve deniz seviyesinin yükselmesi konularına odaklanacağız.
Je mehr wir lernen von der Antarktis und von Grönland, desto schlimmer sieht die
Antarktika ve Grönland ile ilgili ne kadar fazla bilgi öğreniyorsak, gelecekle ilgili o kadar kötümser oluyoruz.
Şimdi Kopernik İklim Değişikliği Servisinden gelen son verilere bir göz atalım.
First, let's check the latest data from the Copernicus Climate Change Service. Over Europe as a whole, it was the warmest October on record, with temperatures one point six degrees Celsius above the nineteen eighty-one to twenty ten average.
Avrupa tarihinin en sıcak Ekim ayını geride bıraktık. Sıcaklık bin dokuz yüz seksen bir iki bin on arası ortalamanın bir nokta altı derece üstündeydi.
It was warmer, and here in Western Europe, it was wetter and very stormy.
Batı Avrupa'da mevsim ılıman geçti ancak yağışlı ve fırtınalıydı.
Storm Alex swept across the region, causing destruction, flooding, and claiming lives.
Alex fırtınası bölgede sel baskınlarıyla maddi hasara yol açtı ve can kayıplarına neden oldu.
And reflected here in the climate data, all of these areas in blue saw more rainfall than average last month.
Şu anda harita üzerindeki mavi alanlar geçen aya göre daha fazla yağış alan yerleri gösteriyor.
Then if we switch over to soil moisture, we can also see that these areas in blue were wetter than average.
Toprak yüzeyine bakacak olursak nem oranının yine geçen aya nazaran daha fazla olduğunu görebiliyoruz. Ancak Ekim ayı Kafkaslar, Ukrayna ve Rusya'nın batısında oldukça kurak geçti.
Then in the Caucasus, Ukraine and Russia, it was drier than average last month. The other big news from October is the record-breaking low in Arctic sea ice extent.
Ekim ayındaki bir diğer önemli gelişme ise Kuzey Buz Denizi'ndeki buzulların azalması oldu.
All of this area in red here is very low for the season, basically where sea ice should be forming, it's just not there.
Kırmızı renkte gözüken yerler normal sezona göre düşük seviyeyi gösteriyor. Deniz buzullarının olması gereken yerler bomboş.
And this line here indicates what's known as the Northeast Passage, in theory a shipping route between Asia and Europe.
Ve buradaki şerit Kuzeydoğu geçidi olarak bilinen şeyi gösteriyor. Teoride burası Asya ile Avrupa arasında bir nakliye yolu ve son dört aydır burada buzul oluşmadı.
And for the past four months, it's basically been ice-free. The ice is disappearing from parts of the Arctic, but it's also melting on Greenland and Antarctica.
Kuzey Kutbu, Grönland ve Güney Kutbu'nun bazı bölgelerinde buzullar yavaş yavaş kayboluyor.
Now, it's important to keep in mind that melting sea ice in the Arctic doesn't raise sea levels because it's already floating on the Arctic Ocean.
Ancak deniz ve okyanuslardaki buzulların erimesi denizdeki su seviyesini yükseltmez. Denizdeki su seviyesini yükselten şey karadaki buzulların erimesidir.
But melting ice on land does raise sea levels, and it's a phenomenon which is accelerating.
Birçoğumuz şu sorunun cevabını merak ediyor.
It raises the question of how Antarctica and Greenland will react as the planet warms.
Acaba küresel ısınma Güney Kutbu ve Grönland'da nasıl bir etki bırakacak?
I've been speaking to several experts to find out more, starting in Germany.
Almanya'dan başlayarak bu konuda bilgi edinmek için bazı uzmanlarla görüştük. İklim uzmanı Anders Levermann, Antarktika eridikçe deniz seviyesinin nasıl yükseleceğini simüle etti. Onun tahminlerine göre şu anda dünyada görülen bir derecelik küresel ısınma deniz seviyesini iki buçuk metre yükseltiyor. Tabii bu yüzlerce yıl sürebilir. Isınma arttıkça Antarktika gerçekten de değişiyor.
Wir merken, das Erste, was passiert in der Antarktis, und das passiert tatsächlich jetzt schon, ist, dass die Westantarktis instabil wird und wir das Eis aus der Westantarktis heraus verlieren.
Dünya ısındıkça Antarktika'nın değişen bir yapıya girdiğini görüyoruz. Özellikle Batı Antarktika'da buzullar kayboluyor. Bunu şu anda da görebiliyoruz.
Das Nächste, was dann etwa ab zwei, drei Grad passiert, ist, dass der Wilkes-Bassin, der Ostantarktis, auch Instabilität bekommt und auch das Eis verliert.
Eğer dünya iki ya da üç derece ısınırsa Doğu Antarktika'daki Wilkes Havzası değişime uğrar ve buzullar yok olur.
Bilim insanlarına göre Antarktika'daki dev Thwaites buzulu yakında eriyecek ve deniz seviyesi bir anda altmış santim yükselecek. İngiltere Güney Kutbu araştırmasına göre şu anda denizler ısınıyor ve bu ısı okyanuslara ulaştığında buzullar da eriyecek.
The warm water is getting underneath this floating extension and melting that.
Ilık su yüzen dev buzulların altına işliyor ve onları eritiyor.
And that's incredibly important because the, the floating part of the ice shelf restricts the flow of the inland ice.
Bu son derece önemlidir. Çünkü yüzen dev buzullar iç kısımlardaki küçük buz parçalarının akışını engeller.
When that starts to lose its integrity, the inland ice flows faster.
Eğer dev buzullar yapısını kaybederse iç kısımlardaki küçük buzların akışı hızlanır.
So you put more ice from upstream into the sea.
Grönland'da buzul aşınması ve erimesi son yirmi senede oldukça hızlandı. Danimarka Meteoroloji Enstitüsü uzmanı Doktor Ruth Rotham'a göre küresel ısınma şu anda bu bölgede iklim değişikliklerine neden oluyor.
Kışın Grönland'da kar yağışı görülür ve bu normaldir.
In the winter time, you know, we're seeing a lot of snowfall, which is very normal in Greenland.
Sezon boyunca şiddetli kar yağışı ve düşük kar yağışı olur.
Um, we're seeing really high snowfall, low snowfall, so there's lots of variability, but we're also seeing more rain falling.
Ancak şu anda yağmur da yağmaya başladı. Eskiye nazaran belki aynı ölçüde kar ve yağmur yağıyor.
So although the same amount of snow and rain altogether is falling, more of it is falling as rain than snow.
Ancak şu anda yağmur yağışı kar yağışından daha fazla görülüyor.
So there's a lot of different processes that are involved.
Buna benzer daha birçok başka değişimler var.
Geride bıraktığımız beş senede deniz seviyesi yılda beş milimetre yükseldi. Dünyadaki karbon salınımı arttıkça bu oran da gittikçe artıyor. Profesör Levermann'ın tahminleri dünyada deniz kıyısında olan şehirleri yakından ilgilendiriyor.
Wenn wir vier Grad bis zum Ende des Jahrhunderts erreichen, dann das ist das Szenario, dann bedeutet das mehr als zehn Meter globalen Meeresspiegelanstieg langfristig.
Eğer bu yüzyıl sonunda küresel ısınma dört dereceyi bulursa uzun vadede deniz seviyesi on metre yükselecektir. Eğer bu gerçekleşirse New York, New Orleans, Rotterdam ve Hamburg gibi şehirleri terk edeceğimiz anlamına gelir.
Und das bedeutet dann, dass wir Küstenstädte wie New York, New Orleans, Rotterdam und Hamburg äh, aufgeben müssen.
You can read more about rising sea levels and see all of the data presented in this program on our website, euronews dot com slash climate now.
Deniz seviyesinin yükselmesiyle ilgili birçok bilgi ve veriye euronews nokta com Climate Now adresini tıklayarak ulaşabilirsiniz. Görüşmek üzere.
And I'll see you next time.
Climate Now, in collaboration with Copernicus.
Umarım bu videoyu yararlı bulmuşsunuz arkadaşlar. Sizlerle paylaşıyorum. Ee, çünkü hepimizi ilgilendiren bir konular. Dünyanın ne olduğundan. Kanalıma abone olur, bana destek olursunuz arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın.